Braunschweig Dükalığı. Zorunlu eğitim daha yeni yeni yürürlüğe girmişti ve Karl Friedrich bazen susmanın daha hayırlı olduğunu zor yoldan öğreniyordu.
Böylece öğretmenini bir daha aptal aptal sorularla rahatsız etmemeyi öğrenmiş olursun. Geç yerine. Bir artı iki artı üç artı dört artı beş artı altı artı yedi ve bu şekilde devam eder. Ta ki yüze gelene kadar. Sonucu bulana kadar sakın beni rahatsız etmeye kalkışmayın.
Evet.
Ne yaptığını sanıyor bu? Gerçekten çözmüş olamaz.
Pes mi ettin Gauss?
Evet.
Saçmalık, bu çözmüş olamaz, dayak yiyecek.
Hı. Bu sonucu nasıl buldun?
<clears throat> Bize verdiğiniz ödev birden yüze kadar olan tüm sayıları toplamaktı.
bir ve yüz. Toplayınca sonuç yüz bir. iki ve doksan dokuzu toplayınca sonuç yüz bir. üç ve doksan sekizi toplayınca sonuç yüz bir. Sonuç hep yüz bir. Bunu elli kez tekrarlayabiliriz. elli çarpı yüz birde beş bin elli sonucunu veriyor efendim. İşte böyle.
Gauss geç köşeye. Sus ve orada bekle.
İyi de bizden sonucu...
Karşı mı çıkıyorsun?
A! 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 A!